Fazilet ablamızı bu fani dünya ömrünü tamamlayıp ahiret yolculuğuna çıkmış olan ablamızı ebedi ahiret yurduna uğurlamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Mekanını cennet eylesin. Geride kalanlarına sabırlar ihsan eylesin inşallah. Evet, yani çok fazla söze bence hiç gerek yok. Şu anda Fazilet ablamızın durumu bizlere dünya hayatının ne olduğunu açık ve net bir şekilde göstermekte kıymetli kardeşlerim. Allah-u Teala'nın takdir ettiği ömrü yaşayacağız ve Rabbimiz irci'i, dön ey kulum dediğinde mutlaka döneceğiz. Ben dönmeyeceğim diyen çıkamaz kıymetli kardeşlerim. Öyle bir baba yiğit yok yani. Allah dön dedi mi döneceğiz hepimiz. Hepimiz Cenab-ı Hak'tan geldik. Onun kullarıyız ve o dönünüz dediğinde döneceğiz. Rabbim en güzel şekilde kulluk edip en güzel şekilde de iman üzere bu fani alemden hüsnü şehadetle göç etmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Tekraren merhum ablamıza rahmet eylesin. Şimdi helallik alacağız. Bizden istediği Fazilet ablamızın helallik vermemiz, hüsnü şehadetle bulmamız. Bu dünya hayatını tamamlayıp ebedi ahiret yolculuğuna çıkmış olan merhume Fazilet ablamıza dünya ve ahirette müteallik hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Cenab-ı Allah helalimizi kabul eylesin.
Amin.
Fazilet ablamızın saliha bir hatun olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Cenab-ı Hak onu salihalar, bizleri de salihler zümresine dahil eylesin inşallah. Hep beraberce cenaze namazına niyet edip cenaze namazını eda edelim inşallah. Hz. Habibullah Efendimizin ruhu için, bütün şehit ve şühedaların ruhları için, tüm geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.